Tünaydınlar efendim. Bugün benimle birlikte diplomamı almaya geliyorsunuz. Şimdi ben kamerayı kapatacağım. Şimdi kendi telefonumu kapatacağım. Nur'un telefonuyla açacağız değil mi siz başımı?
Merhaba. <laughs> Ya geçiş seviyoruz biz ya gerçekten.
Nasıl oldu? Güzel oldu.
Kanaldaki bütün videolarımda hep bir geçiş videosu oluyor.
E tabi. Bu sefer yaptım.
Hakikaten yani.
Hep unutuyormuşuz ya. Kaç tane videoyu öyle çekip kapatmışız biliyor musun?
Gerçekten
Evet, ben onu
Rezillik.
mi?
soracaktım. İzin verirler mi acaba?
Kınıyorum editörümüzü. <laughs> Nasılsınız görüşmeyeli?
Kime?
Bayağıdır yoktuk Eda'nın videolarında.
Evet, bayağıdır yok. Sen bayağıdır yoksun. En son mezuniyet videomda varsın.
Evet.
Bu video ne zaman gelecek biliyor musun Nur?
Ne zaman?
Aralıkta.
Aa, onu diyeceğim, stok videom bayağı var.
Var.
İyisi çalışmış bu kız. Ben bu kadar bilmiyordum.
Tabii. Tabii efendim. Yok mu Kasım sonu pardon.
Bu, bu kıza abone olmayan herkes utanmalı. Bunun kadar çalışkan bir insan görmedim. Yani siz abone olun.
Evet.
İzleyip izleyip çıkıyorsunuz, görüyorum orada. <laughs> Abone olun, like atın.
Hı.
Sinirimizi bozmayın bizim. Bu kız çalışıyor, hak ediyor.
Ben de.
Evet.
Bu kız hak ediyor.
Şimdi biz altı kişilik bir arkadaş grubuyuz ve altımızda atanamadık. O yüzden toplanıp diplomamızı almaya geldik.
Evet. Evet.
Bugünün tek şeyi, olayı diploma almak.
Diploma almak.
Ee,
Okulumuzda şey, ilişkimizi kesiyoruz artık. Kartı falan vereceğiz yani.
tamamen resmen okul girişe yetkimiz artık yok. Şu an var.
Yok.
Çünkü kartlarımız bizde.
Evet.
Ama artık yok.
Bir, bir tık üzücü. Okullar gerçekten son kez geliyormuş gibi hissediyorum.
Ne ne ne. Şu an son kez geliyoruz abi. Başka okula niye gelelim ki?
Evet doğru. Başka hiçbir neden yok yani.
Yani yüksek lisans yapacaksam ya da ne bileyim.
Bizim okulda bir yüksek lisans yapar mısın?
Yaparım ya. Sen yapar mısın?
İstanbul'da kalırsam yaparım.
Ya şey bence şimdi diğer bazı okulların hocalarını falan gördük ya.
Hı hı.
O yüzden ben bizim okula okeyim yani.
Yani evet.
Bir de alışık olduğumuz yer.
Bir de zaten hani aynen alışık olduğumuz için lisans anlamında.
E tabi.
Yani bebeler.
Bana iki gün önce biri dedi ki neler okuyorsunuz bakalım falan dedi.
Hı. Ne dedi?
Ben de şey dedim, okumuyorum.
Okumuyorum. O öğrenci kimliğimizi bırakmak o kadar zordu ki bence yani. Ben hala kendimi öğrenciymiş gibi hissediyorum.
Ay. Sen, sen çalışan bir hanımefendisin artık, kabul et.
Ama olsun, yine de alışamıyorum.
Sen kabul et artık bunu.
<laughs> Kabullenmek zor.
Nur grubumuzda ekmek parası kazanan tek kişi de.
<laughs> Evet, ekmek paramızı kazanıyoruz. Başka çarem yok çünkü. <laughs>
Nur, Nur bize bakmak için alın teri döküyor.
Evet, hep, hep hepimiz e, grubumuz için. Kolu ağrıyormuş insanın, bu ne?
Girelim de. Ya zor değil mi?
Zor zanaat he <laughs> YouTuber'lık.
<laughs> Zana, vay zanaatkar da olduk ya, görüyor musun?
Zanaat falan yani. Neyse.
Ay dur okula girelim.
Kartım.
Allah. Öttük. Ah okulum.
Ah.
Eskiden sevdiğim okul.
Eskiden, eskiden değil mi abi?
Es-
Eskiden.
Abi eskidendi, eskiden.
O videoyu koyayım oraya.
Tamam koyarım. Bir gün eğer bizim okula yolunuz düşer ve bu okuldan mezun olmak durumunda kalırsanız eğer mezuniyet belgenizi almaya erken gelin. Bir sürü yerde dolaşıyorsunuz hocam. Kütüphaneden ilişki kesiyormuşuz. Okul sporsal aktivitelerini yapan insanlar. Biz iş beş dakika sürer diye düşünüp bir saattir uğraşıyoruz.
Perfect. Bak size orta bahçeyi rahat rahat da göstereyim. Bak. Orta bahçe. <laughs> Resmen işte hani okuldan ayrılmadan önce okulumuzda nasıl güzellikler var diye görmek için buradayız. Mezuniyet alanına bak. Nur. Bak. <laughs> Bugün ama rektör yok videoda.
E ben görmüyorum seni şu an. Ha, ay, ay. <laughs> Pardon. Aa, tamam. Evet arkadaşlar. Aziz Allah.
Vlog böyle çok rahat biliyor musun? Oh, kol ağrısı yok, bir şey yok.
Gerçekten mi?
Birileri bizi çekiyor. Huzur. <laughs> Şimdi ne kadar çalışırsın? Kanalın yüzde onunu veririm. <laughs> Olay bilmeyenler için bizim kanal geliri sıfır olduğu için.
Olayı bilmeyen, hayır, olayı bilmeyenler için girip şey açıklamaya baksınlar.
Hayır. Olayı bilmeyenler benim staj vloguma gidip olayı <laughs> öğrenebilir.
Ne taraftan gidiyoruz?
Biz niye buradan gitmedik? Aa yok, güvenliğe gideceğiz. E, bitti. Ne oldu şimdi? Bunu aldık, ne oldu? Neyse akşam babam bakar şöyle. İyi. İleride mesela çok böyle lükse yapmış bir ebe olursam derim. Yani diplomalı sonuçta. Evet sayın seyirciler, zor şartlar altında okula veda konuşmam. Gerçekten ben bu okulda çok e, iyi insanlarla karşılaştım. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Siz olmasaydınız ben bu okulu çok zor bitirirdim.
Ya salak.
<laughs> Gerçekten. Buradan öncelikle benim yanımda olan o beş insan, özellikle o beş insana gerçekten çok teşekkür ederim. Ben de video çektiği için buradan rektörüme teşekkür ederim ama ben de video çektiğinden haber, haberi yoktu. Bu arada <laughs> gerçekten özür dilerim hocam ama gerçekten çok sağ olun. Bu okulda yardımcı olan her kim varsa çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın sayın okulum. Video bitmiyor, devam ediyor.
Merhaba arkadaşlar. Ben de mezun oldum.
Sen hiç acıtmayacaksın.
Ah! İki kere bastım.
Üç kez bas. Oh, benim.
Üçüncüsüne bastım. Şey video bu arada.
Şey bu arada YouTube'da paylaşabilir miyim seni? Şaka mı? Okulumuzun öğrencilerini çok seviyorum. <laughs>
<laughs> Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiciler.
beş saniyelik geçiş için on dakikadır video çekiyorsun değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Aa.
Ne mekan mı Fethi Paşa mı?
Ee, şimdi ne mekan çok dolu olabileceği için ama bakalım isterseniz ileride zaten değil mi?
Yo, benim için hiç...
Ben Eda, senin için de diyorum.
Yok aşkım.
Sana ne?
Teşekkür ederim hayatım. Öperim seni. Şey, ee, Fethi Paşa.
Evet, bugün e, Eda'nın videondayız. Şu an ne mekana doğru geçiyoruz. Bugün diplomalarımızı aldık. Güzel ve heyecanlı bir gün. Birazcık hüzünlü bir gün. İşte biz geldik, sonra açarız tekrar.
Dur dur. Ev mekana geldik. Ve burada yer bulabilmemiz şaka mıdır? Şaka mıdır? Oh, bizim masa. Evet, şu an şok oldum. Zoom yapmayı çözdün mü?
Çözdüm çözdüm ama.
Artık kamerayı sen de kullanabiliyorsun. Ne mekan sahil mi? Arkadaş yine ben çıktım karşına. Evet. Oha, burası niye bu kadar uygun? Bir şey söyleyeceğim. Ben burada bir sürü şey söylersem beni yargılamayacağınıza söz verin.
Ben yargılamayacağım.
Şu an çünkü çok açım.
Ben Eda'nın yanında olduğum için yargılamam.
<laughs> Dedim ben diyeceğim çünkü. Evet. Şimdi siz ne tarz yemek bakıyorsunuz?
Ya pizza dedi ya.
Hepsine. Ben de pizza diye düşünüyorum.
Ve benim de canım pizza çekti biliyor musun?
Evet.
Bilmiyorum ama şu an.
Ben hamburger mi yesem diyorum.
Makarna
Ama hamburgeri zaten yarın yiyeceğim. O yüzden pizza yeme karar. Ama bir şey söyleyeyim mi? Batum'da yediğim pizza çok iyiydi ya. Karışık pizza. Şimdi sen ondan alacaksan eğer. Hamburger mi söylesek ya? Allah'ım bizim dertler ya. Allah başka dert vermesin gerçekten ya. Ben de ne mekan burger söyleyeceğim ya. İçinde ne var hiç bilmiyorum. Sadece adından. Karamelize soğan, mantar, cheddar peyniri, parmak dilim patates, salsa sos ve tartar sos. Tamam. İçecek.
karar veremedim.
Tamam, ben hamburger meyve suyu içeceğim.
Galiba tavuklu pizza yiyeceğim.
Hamburger meyve suyu yiyeceğim ben de.
Tavuklu pizza yiyeceğim. Yiyebilir miyim? Yiyebilirim.
Yemekler gelsin sonra görüşürüz. Orayı mı çeksen ya? O hiç yenmedi ya. Ayağa bak. Ayağa bak. Yiyeceğim o ayağı.
Yarın.
Nur, ne yiyorsun?
Ee, karışık pizza yiyorum. Pizza güzel.
on üstünden altı buçuk mu?
Kötü diyemem. On üzerinde üzerinde aklıma <laughs>
<laughs> Sence pizza on üstünden kaç?
Bilmiyorum. Yedi.
Yedi mi?
Yedi.
Hmm. Pizza yemeğin kaç?
Dışarıda böyle sağlıklı bir yiyecek bulduğumuz için onda dokuz bence.
Oo.
Ama tadına bir şey değil.
Tadına bir şey diyeyim. <laughs> Hamburger.
Herkesin yemeği aynı anda ve sıcak yani.
Çok, benimki çok sıcak değil.
Yok, benim kabarım çok gerideymiş.
Patatesleri mi bu?
Her videomda yemek yiyorum, şaka mı ya? Gerçekten aç ayı oynamaz.
<laughs> Yalnız yanımda bu arada. Ya da bana açsana be.
Hmm.
Allah razı olsun. Bırak.
Ah, açtım.
Ay sen Allah razı olsun.
Islak mendil kontrolü. Güzel mi değil mi?
Ha, bir şey...
Nasıl?
Bu iyi bir ıslak mendilimsi. Big beş mi? Ha, Big beş evet. Big beş ile alakalı Big beş ile alakalı videom var diyor. <laughs> Bugün böyle biraz karışık bir gün oldu. Bir yer varsa gelin. Yemekler on üstünden altı buçuk yedi. Şimdi ben videomu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Huzurlu kalın, mutlu kalın. Bir sonraki videoda gelin, sohbet edelim. Aşağılarda konuşalım. Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız efendim. Bye.